Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar abiler, kardeşler. Ekeboz erkeği uçuracağız. Yavruyu büyüttü. Yeni yeni nefesini de almaya başladı. Saatini devirmeye başladı. Bakalım. Hadi bakalım. Çok ufak bir kanat noktalama yaptığı ilk antrenmanlarda şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerinde göstermiş olalım. O noktalamadan dolayı taklayı biraz ters fişeklerde görürsünüz. Kuruttuğu zaman daha güzel fişekler tutacaktır. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Altına kuşları açtım arkadaşlar. İlk çalışmasını yaptı. Aferin. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün fazla uçmadı. Biraz rüzgar vardı.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.